Gelen yok.
Arkadaşlar CS oynuyoruz. Yanımızda Gökay abi, Oğuzhan abi, Görkem ve Faruk var.
Rush var ha, arkamız olacak.
Görkem abi, Görkem abi, Görkem dedik.
HS yedi bir tane. Site.
Devam, devam, devam beyler, bomba.
Faruk oynayacağın oyna.
Bombayı nerede bomba? Faruk! Benim ben iflahını.
Faruk oynayacağın oyna.
Mıga gel, Mıga geri gel Mıga.
Beyler ne yaptınız la?
Aa, site'deyiz Faruk gelirsen eğer.
Oğlum neredesin?
İşimi yapıyordum.
Mıga yardım.
Short short.
Bir tanesinin canı çok az lan adamlardan.
İşimizi mi yapmıyordum kardeşim ya?
Ne yapalım ki amına?
Vurdum ben onu.
Ananı sikeyim.
Tamam.
Burası kalabalık.
Canı az olan öldü.
2-2'siniz.
Çık buradan Faruk, ne bekliyorsun?
Vuruyoruz ya.
Ya ulan Faruk. Bir de Faruk şey yazmış şeyine bak amına koyayım.
He.
<laughs>
Faruk'un bize bir el borcu var beyler.
GPT yaptı Gökay abi, nasıl güzel yapmış mı İbne?
Güzel yapmış kanka. Evet beyler, Faruk Hoca'nın sıçışı güzeldi. Bey gidelim.
Olur. Oğlum ben taşıyacağım bu oyunu lan sizin için.
İyi kanka. 2 alt tünel.
Ananı sikeyim.
Lan Faruk!
Faruk abi arka gelebilir.
Ananı. 92 vurmuşum orospu çocuğu.
Oğlum Gökay abi kafaya sıktık ama. <laughs>
Oğuzhan hile biraz ters çalıştı galiba kanka, adam gelmeden sıktı.
Kapalı mı? Yok, senin mikrofonun benden kapalı değil.
Chat ne oluyor chat?
Seninki kendi mikrofonun kapalı abi.
Koş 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 kurtuluş koş.
Vallahi senden kapalı.
Yetki de vermemiz gerekiyor olabilir.
Aa. Bende yetki verme yetkisi yok.
Çok da vermeyin de ibne banlar manlar.
Zaten abi açamıyorsan başka kanalı denememiz lazım.
Körüm koruyun beni.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Site var.
Lan yanımda kim var benim blokluyor.
Adam açtı açtı.
Yandım amına koyayım.
Mikrofon açtı.
Düzeldi düzeldi.
Ertan abi ne yapıyorsun ya?
Amına koyayım, uyuyakalmışım bir saat.
Beyler bas bas, sarı basın artık hadi.
Yapmaya çalışıyorum.
Ne oluyor burada ya?
Oğlum hepsi A'daymış adamların.
Geçen elde hepsi B'deydi.
Geçen el hepsi B'de değildi. Ben B side'e girdim. Siz tünelde öldünüz.
Evet, iki alt tünelde B yoktu.
B bomboştu geçen el.
Gökay.
Ne yapıyoruz o zaman? Bunlar site tutmuyor.
Gökay.
Heh.
Kanka Ali Koç kupa kaldırmış. Su içmiş de.
Abi Ali Koç bir
Kanka hiç sırası değil yani.
Adamlar götümüzü sikiyor. Dur amına koyayım.
Ya.
Eko yapalım yalvarırım, ben daha keleş almadım ya. Short love.
Keleş alsan ne olacak oğlum? Kapı arkası kör vuruyor adam.
Adamlar rushlıyor.
Ya kim arttırıyor bu Elo'yu bu kadar ya?
İki kişi tünel rushlamış.
Ozan abi.
Oğuzhan.
Oğuzhan Atilla. Siktir git lan Oğuzhan Atilla. Git askerde oyun oyna lan amına koyayım.
<laughs>
Sağ geldi sağ. Sağ yakın.
Sol, solda geliyor, solda geliyor.
Bıçak yiyecek.
Aa! Yalvarırım.
Görkem çık şerefinle öl. Bıçak yeme en azından.
80 vurmuşum ya.
Oğlum şey yok mu? Bir tane daha şeyiniz yok mu? Çarınız olsana verin. Bu kadar elo gelmesin.
Ben ne bileyim bu amcığım bu kadar şey olduğunu
Benim yan çarımda koşucu birim oynuyor.
Tam Elosu'nun da hakkını vermiyor ki.
ya. He vursana piç.
<laughs>
Ha, taşımışlar mı?
Tamam kanka.
Evet chat.
Taşımışlar mı o ipneyi?
Götümüzü sikiyorlar chat.
Chat.
Elabus mu yapmışlar o ipneye?
Long girmedim Faruk, helal badim.
Amına koyayım elimde bıçakla yakalandım ya. Uf.
Bir tane de midde vardı ha. Kapının hemen solunda.
Short. Bir tane de mid kapı vuruyor, bakıyor.
Ne oynarmış bu ibneler ya.
Ne bomba attı. Arka geldi.
Arkan geldi.
Ay.
Yürüyelim arkadaşlar. Ne?
Mert kardeşim bir şey diyeceğim sana.
Sesimizi yer gök su dinlesin.
Abi efendim.
Mert duyuyor musun beni kanka?
Efendim diyorum efendim.
15 dakika şimdi anlayacağız. Burada 5 tane gay olup olmadığını. Inter Barcelona maçı var.
İzleriz.
İzlemem.
İzleriz.
Aynen. Hala izliyorlar, hala oyun oynuyorlarsa 5 tane gayimiz var. Nur topu gibi.
Ya bir sussana amına koyayım ya.
Abi hayırdır oğlum?
Parça senin götünü siktim çocuk.
<laughs>
Parça siktim seni.
Ne güzel vuruyorlar lan.
<laughs> Ozan abi o ne yaptı sana?
Çıktı HS attı.
Bana da aynısını yaptı biliyor musun?
81 vurmuşum bu arada. Adam vurmuşum ölmemiş. AWP ile. Ne yapayım amına?
Bahane kabul etmiyoruz. Siz sadece sakin olun beyler. Açın şu longu hadi ya, 6-0 maç ya.
Geliyorum açmaya.
Flash atın. Flash atın longa. Flash atın longa.
Bomba bomba.
Ya 3 kişi mi de bitmiyor la.
Şuradan bir <laughs> AWP alayım da. <laughs>
Ha, git de. 2 tane daha var ha.
Ya
Headshot attım ha.
Hemen duvar dibi.
Nerede vuracağım, vuracağım hepsini şimdi dur.
Çık tara.
Bir tane site'da vardı.
Geldim geldim.
Short'la şey geliyor şu an.
Site öldü.
Biri AWP'ydi adamların. CT'den gelmiş olabilir.
Abi bir tane site var, dur vuracağım onu da.
Smoke arkası sıkıyorlar.
Nerede?
Çok güzel yerden gidiyorsun Okan.
Evet.
İkisini de vurdun.
Biri yakın, biri yakın, biri yakın.
Ama beyler sizin Faruk senin de gelmen lazım benim bunu <laughs> yapabilmem için amına koyayım. Faruk öldün kanka.
Okan başını vurur.
Öyle çıkış yok oradan.
Okan başını vurur.
Nereden vurdu beni orospu çocuğu ya?
84, 61, 32 vurmuşum.
Taze sikilmiş Okan suratı.
Görkem hiçbir sikime yaramadı.
Birine de götten vurdum Mudanya sularında.
Oha.
Ha bu arada daha demin babaanneni yolladım evine.
İyi yapmış.
Mid, love.
Az önce 5 canım gitti beyler.
<laughs>
Bunlar orospu çocuğu beyler.
Ya vurma Faruk artık ya.
Bir tane daha vurursa bayılacağım zaten amına koyayım.
Hadi inşallah diyelim bari.
Hayır adama sıkıyorum gelmesi önümde sağ sol yapın amına koyayım.
Oğlum önündeyim zaten. Adama ilk sıkan benim. Nasıl önüne atlamış olabilirim?
Önümdeydin önümde önümde.
E tamam ben de aynısını diyorum işte.
Geçme önüme.
Arka, arka.
Arkan.
Bir tane daha var arkan herhalde. Okan.
Ne oynarmışsın AWP ile bıktık be Ne
Love güzel vuruyor ya.
Diyeceğim
aşkım?
Beyler mı kapansa ya?
ya.
Kaliteye basıyorsun. Daha yüksek görüntü kalitesi yapıyorsun. O olacak kendi kendine. Bu kadar. Malço. Mid'dekini vuramazsam şerefsizim.
Karbon yiyeceğiniz, karbon yiyeceğiniz he.
Mid'dekiler 3 kişi pikliyor oğlum.
La o beni vuruyorken sen vursana bari amına koyayım.
Faruk da beni blokladı abi.
Ben
Sıradaki.
Ne yapayım?
ya siktir abicim, ben uzaktan izledim sizi ya.
Abi.
Oo oğlum fena vuruyor lan bu.
<laughs>
Adam fena falan vurmuyor beyler. Adamı 3 tur izliyoruz.
77 vurmuşum middeki adam.
Bence Faruk bilmiyor.
Oğlum ben adama önce sıktım bu arada. Nasıl öldürüyor lan o beni?
Ben bir daha kuş aldık şey alacağım.
Ben ördek alacağım bir tane.
Dediğim gibi Faruk oynamayı bilmiyor.
Valla herkes ben almıyorum. Faruk sen ölünce seninkini alırım.
Ben de almıyorum. <laughs> Ben de almıyorum.
Ben Ertan abiye laf yaptım ya illa sataşacak onu istiyor ama neyse. Ay orospu çocuğu ya.
Gökhan abi sıra sende abi.
Faruk öl oğlum. Öl oğlum Faruk.
Gökhan abi sonra da bana bıraksana silahı.
Ertan abi bu Discord'a seni ben davet dedim yine ben seni atarım ha bu arada öyle yetkin de var.
Bir tane vurdum, bir tane vurdum, bir tane vurdum.
Short headshot yedi.
Götüne koyarım Faruk.
Ay.
Zehirlenmesi.
O adamı midden bir tek ben vurdum ha.
Helal sana buddy.
Helal helal abi.
Ya bu ne oğlum?
Lovo lovo lovo.
Bu AWP'yi bambaşka kullanıyorlar bunları ya.
Gökay abi 70 vurmuşum öndekine ya.
83'te ben o şeye vurmuşum, ipneye vurmuşum.
Aa.
Beyler bak ben bu oyunu kazanmak istemiyorum.
Beyler ben de
Sadece bir yer şeref elimize alalım yeter.
AWP parası birlikte. Neyse Okan'da varmış AWP. Ben bu elde almıyorum.
<laughs>
Okan dur ben de keleş iade edeyim o zaman amına koyayım.
<laughs>
Lan mıga da var beyler, rahat olun.
İlk mıga düşer.
Ananı sikerim.
Oo oğlum.
Oha! Oğlum videodan izleyin, ben vurdum.
Okan yayını aç. Okan diyorum. Faruk yayını aç.
Beyler AWP düştü.
İlk ölen sensin zaten.
Yayınım açık abi Kick'te.
Beyler lavuğu ben sikiyorum bir tek.
Beyler lavuk ne fik atıyor lan.
Farkında mısınız?
Okan yayın açar mısın? Yere.
Yayın mı? Açayım. Faruk aç.
Aga sıkıyor kaç.
Abi Faruk'tan izlesene işte kick'ten.
Ya oğlum batarya bitiyor, şarjım kalmıyor amına koyayım.
Bilmiyorum Ertan abi, sen benim katıla hala abone olmadın.
Ne alaka amına.
Öyle hizmetlerim yok maalesef.
Oğlum şu saydı vurun lan, canı az.
Ben onu bir indireyim ben.
Ne? Ya.
Şimdi Farşe'nin ölüşü.
Faruk'um hadi git. Faruk ses verdin. Git öl hadi.
Oğlum açsanıza yayın.
Ne yapıyor lan bu ipneler?
Mon kalitesizlik.
Tam da üstündeydi.
67 vurmuşum o adama ha.
Beyler eğilme şansa tam denk geldi de vuramadık amına. Beyler dur AP çekiyorum. Dur gel abi çekti.
Beyler AWP attım.
<laughs>
Aldım yerden bir tane AWP.
Oğlum sen de at, sen de at son el.
Ben de atım bir tane.
Ya Okan yayını aç be.
Aynı anda Gökay abi beni bekle Gökay abi. Gökay abi aynı anda. Sizin yapacağınız işi sikeyim ben ya.
Öldürdüm beyler. Bu sefer trade aldım. Ya şurada AWP var bir tane. <laughs>
Beyler bu arada alırsınız böyle. Orospu çocuğu öldü.
Alamayız alamayız alamayız, midden gelmişler.
Oğlum.
Oğlum adam koşarak HS attı lan.
<laughs> Bana da öyle yaptı.
Ay ananızı bacınızı ya.
Helal Faruk.
Bana da öyle yaptı.
Hepsi long'da kanka. İki long var.
Ya.
Ne oynarmışsınız ya.
Acı acı bekledi.
<laughs> Beyler Oğuzhan Atilla'yı atıyoruz değil mi bu round'dan sonra?
Ama
<laughs>
Mert Steam'e versene Oğuzhan'ı.
önümde ne güzel bomba patladı.
Ne oldu? 13-0 mı?
Beyler beyler beyler.
Beyler 13-0'da
İlk
Evet,
olmasın
elimizi alıyoruz.
ölmesin,
ya.
İlk elimizi alıyoruz.
midrash, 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 hayır, midrash, midrash.
4 long 4 long 4 long 4 long 4 long git.
Bir dakika bir dakika.
4 long git lan.
Ne yapayım Görkem abi?
4 long. 4 long.
Steam'e Oğuzhan'a ver kanka lütfen.
Koş.
Ha.
Mert.
Faruk yine mi AFK'sın be?
Bak 4 long diyor, midden kendi rushlıyor. Tam orospu çocuğu ya.
4 long dedim oğlum, midden rushlamıyorum ya.
Faruk abi o midden rushlayan yavşak.
Ya adama niye sızıyorsun?
Short galiba.
Short var.
Long temiz. Revolver var.
Short short short.
Sağlam bir short işi var hocam.
Hocam. Ama hocam Glock'tan da yemeyeyim taht arkası ya. Short giriyorlar Ozan abi, yine sen bilirsin shift'le yürümek için ama.
Oğlum burada adam var işte bak.
Beyler bu piçler ne lavuklardaki gördünüz mü? Ekran sallanıp durdu amına.
İşte bu! İşte bu! Öl! Öl! Orospu çocuğu! Öl!
Ulan ayıp lan.
13 roundda 13 kere ölmüşüm.
Bitti mi?
Neyse herkes 13 kere ölmüş.
Mert.
Bitti mi?
Yani maksimum bu kanka zaten.
Beyler bizim çok acil bir 10 oyun daha atmamız lazım ki bu tarihten silinsin yani bu oyun.
Oğlum bizim bu tarihten silinecek o kadar çok luzum oldu ki artık benim.
Beyler taba basın ikinciyim. Bu takımın anasını sikeyim.
İyi, iyi yapmışsın abi.
5 kill'le.
0 0 round <laughs> galibiyeti. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kısa ve öz bir videoydu. <laughs>
<laughs>
Zirvede bırakmak lazım.
Oğlum ben diyorum yayını niye sıfır kişi izliyor?
Bazen zirvede bırakacaksın.
Çok kötü oynadık amına.